Merhaba ve sekiz Saat Kuralı serimize hoş geldiniz. Bugün günün basit bir matematiksel denklemden çok insan ruhunun bir yansıması olduğunu keşfedeceğiz. Çoğumuz günümüzü sekiz saat çalışmak, sekiz saat uyumak ve sekiz saat serbest zaman olarak planlarız. Ancak bu sıradan görünen kural, Carl Jung'un felsefesiyle bakıldığında hayatımızı ve psikolojimizi yeniden şekillendirebilecek bir potansiyele sahiptir. Peki bu kural ruhsal sağlığımız için neden bu kadar önemli? Jung'a göre insan zihni üç ana bölümden oluşur. Bilinç, bilinç dışı ve kolektif bilinç dışı. sekiz saatlik çalışma süresi bilinçli egomuzun dış dünyayla etkileşimde olduğu, mantıksal ve rasyonel faaliyetlerimizi gerçekleştirdiğimiz alandır. Bu süreçte toplumdaki rolümüzü yerine getirir ve dışsal hedeflerimize odaklanırız. Ancak insan sadece bilinçli eylemlerden ibaret değildir. Kuralın ikinci sekiz saati olan uyku, bilinç dışımızın bizimle konuştuğu en önemli zaman dilimidir. Bu saatler, rüyalar aracılığıyla gün içinde bastırdığımız duyguları, çözümlenmemiş çatışmaları ve gölge yönlerimizi bize gösterir. Bu, ruhun kendini onardığı ve dengelediği bir süreçtir. Son sekiz saat olan boş zamanımız ise bireyleşme sürecinin anahtarıdır. Bu saatler ne dışsal bir zorunlulukla çalışırız, ne de bilinç dışımızın derinliklerindeyizdir. Bu zaman dilimi, kendi ilgi alanlarımıza odaklandığımız, hobilerimizle uğraştığımız ve kendi benliğimizi beslediğimiz bir alandır. Eğer bu üç alan dengeli bir şekilde yönetilmezse, Jung'un felsefesine göre ruhsal bir dengesizlik ve huzursuzluk ortaya çıkar. Örneğin, sürekli çalışmak, bilinç dışımızın mesajlarını görmezden gelmek ve kendimizden uzaklaşmak anlamına gelir. Peki sen gününü nasıl bölüyorsun? Bu üç alan arasında bir denge kurabildiğini düşünüyor musun? Bu dengeyi sağlamak için ilk hangi adımı atabilirsin?
Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum. İlk bölümde sekiz saat kuralının günün üç yüzü olan bilinç, bilinç dışı ve kişisel zamanı dengelemek için bir araç olduğunu konuştuk. Şimdi bu kuralın ilk ve en bilinen kısmına, sekiz saatlik çalışma dilimine, Carl Jung'un felsefesiyle daha derinlemesine bakacağız. Çoğumuz iş hayatını sadece bir görev listesi olarak görürüz. Peki ya bu süreç ruhsal sağlığımız ve kişiliğimizin gelişimi için hayati bir rol oynuyorsa? Jung'a göre çalışma alanımız, bilinçli egomuzun kendini ifade ettiği ve dış dünyaya gösterdiğimiz maskemiz olan personayı inşa ettiğimiz yerdir. Bu sekiz saat mantıklı, rasyonel ve dışsal hedeflere odaklandığımız bir zaman dilimidir. Bu süreçte toplumdaki rolümüzü yerine getirir ve kendimizi başkalarına nasıl sunduğumuzu belirleriz. Jung, sağlıklı bir ruh için bu personanın gerekli olduğunu savunur. Çünkü bu sosyal yaşamda işlev görmemizi ve kendimizi korumamızı sağlar. Ancak sorun bu maskeyle aşırı özdeşleştiğimizde ortaya çıkar. Kendimizi sadece iş kimliğimizle tanımladığımızda içimizdeki diğer yönleri, yani yaratıcılığı, duygusallığı ve spontanlığı bastırırız. Jung'un felsefesi sekiz saatlik çalışma diliminin sadece bir görevi tamamlamakla ilgili olmadığını, aynı zamanda bilinçli bir odaklanma süreci olduğunu gösterir. Bir göreve veya projeye tamamen odaklanmak zihnin dağınıklığını toplar ve bilinçli bir akışa sokar. Bu bir nevi zihinsel bir disiplindir. Eğer bu odaklanma olmazsa zihin bilinç dışının rastgele dürtüleri tarafından kolayca dağılır ve bu durum verimsizliğe yol açar. Bir hafta boyunca bu kuralı uygulamak zihinsel konsantrasyonunuzu artırarak sadece iş hayatınızda değil, aynı zamanda kişisel yaşamınızda da daha disiplinli olmanızı sağlar. Bu bilinçli bir varlık olma pratiğidir. Peki sen iş hayatında ne kadar bilinçli bir odaklanma sergilediğini düşünüyorsun? Çalışma kimliğinin gerçek benliğinin önüne geçtiği anlar oluyor mu? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum. İlk iki bölümde sekiz saatlik kuralın bilinçli çalışma ve persona ile ilişkisini ele aldık. Şimdi bu kuralın en gizemli ve en önemli kısmına, sekiz saatlik uyku ve dinlenme dilimine odaklanacağız. Modern dünyada uyku sadece bir dinlenme aracı olarak görülürken, Carl Jung'un felsefesi bize bu sürenin ruhsal sağlığımız için ne kadar hayati olduğunu gösterir. Peki, uykunun bilinç dışımızda olan bu özel bağı nedir? Jung'a göre uyku, bilinçli egomuzun kontrolü bıraktığı ve bilinç dışının kendisini ifade etmeye başladığı bir süreçtir. Gündüz, mantık, kurallar ve dış dünya tarafından yönetilirken, gece rüyalar aracılığıyla bilinç dışımız bize çözümlenmemiş sorunları, bastırılmış duyguları ve görmezden geldiğimiz gölge yönlerimizi sembolik bir dille sunar. Bu rüyalar bir nevi ruhsal bir denge mekanizmasıdır. Jung, rüyaları bilinç dışının bizimle iletişim kurma yolu olarak tanımlar. Eğer bu mesajları görmezden gelirsek, ruhsal bir dengesizlik ve huzursuzluk hissederiz.
sekiz saatlik uyku, bu mesajları almamız ve ruhumuzun kendini onarması için bir fırsattır. Bir hafta boyunca bu kuralı uygulamak, bilinç dışınızın size ne anlatmaya çalıştığını fark etmenizi sağlar. Rüya günlüğü tutmak gibi basit bir pratikle, uykuda gördüğünüz sembollerin ve hikayelerin gündüz yaşadığınız olaylarla nasıl bağlantılı olduğunu görebilirsiniz. Bu süreç sadece bir uyku düzeni değil, aynı zamanda bilinç dışı bir farkındalık pratiğidir. Kendinizi daha bütün ve daha dengeli hissetmenizi sağlar. Eğer bu saatlerden feragat ederseniz, bilinç dışınızın size gönderdiği mesajları kaçırırsınız ve bu durum uzun vadede duygusal ve psikolojik sorunlara yol açabilir. Peki, sen kendi rüyalarının ne kadar farkındasın? Rüyalarını sadece rastgele görüntüler olarak mı görüyorsun? Yoksa bilinç dışının sana gönderdiği bir mesaj olarak mı? Bu rüyaların sana ne anlatmaya çalıştığını hiç düşündün mü? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum.
Şimdi bu kuralın belki de en kişisel
ve en dönüştürücü kısmına, sekiz saatlik boş zaman dilimine odaklanacağız. Modern yaşamda bu zaman dilimi genellikle sosyal medyada gezinme, televizyon izleme veya anlamsız aktivitelerle doldurulurken, Carl Jung'un felsefesi bize bu vaktin ruhsal gelişimimiz için hayati bir rol oynadığını gösterir. Jung'a göre bu serbest zaman dilimi bireyleşme yolculuğunun anahtarıdır. Bireyleşme, kişinin kendi bütünlüğünü, benzersizliğini ve biricikliğini fark etme ve gerçekleştirme sürecidir. Çalışma saatlerimizde personamızı takar ve toplumun bizden beklediği rolleri oynarız. Boş zamanımızda ise bu maskeyi çıkarıp kendi iç sesimize kulak veririz. Hobilerimiz, sanatla ilgilenmemiz veya doğada yürüyüş yapmamız ruhumuzun bize ne söylemeye çalıştığını anlamak için mükemmel fırsatlardır. Eğer bu zamanı bilinçsizce harcarsak, kendimizden ve içsel arzularımızdan uzaklaşırız. Bu durum uzun vadede anlamsızlık ve boşluk hissi yaratır. Bir hafta boyunca bu kuralı uygulamak, sekiz saatlik kişisel zamanınızı daha bilinçli kullanmanızı sağlar. Kendinize gerçekten ne istiyorum veya beni ne mutlu ediyor gibi sorular sormaya başlayabilirsiniz.
Bu zamanı yeni bir beceri öğrenmek, yaratıcı projelerle uğraşmak veya sadece sessizce düşünmek için kullanın. Bu sadece bir hobi edinmekten çok daha fazlasıdır. Bu, kendi benliğinizi beslemek ve ruhunuzu yeniden doğurmaktır. Jung'un dediği gibi, insanın kendini bilmesi onun en büyük macerasıdır. Bu sekiz saatlik dilim bu maceraya atılmak için size bir fırsat sunar. Bu süre ruhunuzun enerjiyi yeniden topladığı ve yeni fikirler için beslendiği bir alandır. Peki sen kişisel zamanını ne kadar bilinçli kullanıyorsun? Bu zamanı kendi benliğini beslemek için mi harcıyorsun? Yoksa sadece zaman öldürmek için mi? Bu sekiz saat senin için nasıl bir dönüşüm başlatabilir? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum.
İlk dört bölümde sekiz saat kuralının üç ana dilimini ve kişisel gelişime olan katkılarını ele aldık. Şimdi bu kuralın bizi Jung'un felsefesinin en zorlu kısmına, yani gölgeyle barışmaya nasıl götürdüğüne odaklanacağız. Bu süreç sadece bir zaman yönetimi meselesi değil, aynı zamanda kendini kabul etmenin en derin halidir. Peki bu kural kendimize karşı dürüst olmamızı nasıl sağlar? Jung'a göre gölge, kişiliğimizin bilinç dışına itilmiş ve reddedilmiş tüm yönlerinin toplamıdır. Bu, utanç duyduğumuz huylarımız, kabul etmekten kaçındığımız kusurlarımız veya korktuğumuz yeteneklerimiz olabilir. Gün içinde personamızı, yani dış dünyaya gösterdiğimiz maskemizi takarız ve bu maskeyi korumak için gölgemizi bastırırız. Ancak bu bastırma ruhsal bir enerji tüketir ve bizi içsel olarak yorar. İşte tam bu noktada sekiz saat kuralının önemi ortaya çıkar. Boş zaman dilimimizde veya rüyalarımızda bu bastırılmış gölge kendisini göstermeye çalışır. Örneğin hobilerinizde veya spontane eylemlerinizde günlük hayatınızda sergilemediğiniz bir yönünüzü keşfedebilirsiniz. Bir hafta boyunca bu kuralı uygulamak, gölgenizle bilinçli olarak yüzleşmenizi sağlar. Bilinç dışınızın mesajlarını rüyalarınız aracılığıyla daha sık almaya başladıkça kendinize karşı daha dürüst olursunuz. O sekiz saatlik boş zaman diliminde sizi neyin rahatsız ettiğini veya neden belirli şeylerden kaçındığınızı sorgulamaya başlayabilirsiniz. Bu sorgulama gölgenizin kapılarını aralamanızı ve onunla barışmanızı sağlar. Jung'a göre karanlıkta ne olduğunu bilmeden ışığın gücünü asla anlayamazsınız. Gölgenizi kabul ettiğinizde onu bir zayıflık kaynağı olmaktan çıkarıp kişisel bir güç kaynağına dönüştürebilirsiniz. Peki sen kendi gölgenin ne kadar farkındasın? sekiz saat kuralını uygulamak gölgenle yüzleşmende sana nasıl yardımcı olabilir? Düşüncelerini merakla bekliyorum.
Şimdi bu kuralın bizi Jung'un felsefesinin en gizemli ve en güçlü yönüne, sembollerin ve rüyaların rehberliğine nasıl yönelttiğine odaklanacağız.
Modern dünyada rüyalar genellikle önemsiz kabul edilirken, bu kural bize onların ruhsal gelişimimiz için birer pusula olduğunu gösterir. Peki, sekiz saatlik uyku dilimimiz, bilinç dışımızın bizimle konuşması için nasıl bir alan açar? Jung'a göre bilinç dışı, bizimle mantıksal ve doğrusal bir dil olan kelimelerle değil, evrensel ve sembolik bir dille iletişim kurar. Rüyalar, bu sembolik dilin en saf halidir. Gün içinde yaşadığımız stres, bastırdığımız duygular ve çözemediğimiz sorunlar rüyalarda birer sembol olarak karşımıza çıkar. Örneğin, bir rüyada gördüğünüz bir yılan, başka bir kültürde korkuyu temsil etse de, sizin için bir dönüşümün veya şifanın sembolü olabilir. sekiz saat kuralını uygulamak, bilinçli zihninizi yeterince dinlendirerek bilinç dışınızın bu mesajları daha net iletmesini sağlar. Bir hafta boyunca bu kuralı uyguladığınızda, rüyalarınızın daha canlı ve anlamlı hale geldiğini fark edebilirsiniz. Bir rüya günlüğü tutmak gibi basit bir pratikle bu sembollerin kişisel anlamlarını keşfedebilirsiniz. Kendinize, bu rüya bende ne his uyandırdı veya rüyadaki en dikkat çekici unsur hayatımın hangi yönüyle ilişkili gibi sorular sorarak bilinç dışınızın size ne anlatmaya çalıştığını anlamaya başlayabilirsiniz. Bu süreç sadece bir uyku düzeni değil, aynı zamanda bilinç dışı bir farkındalık pratiğidir. Kendi iç dünyanızı ve ruhunuzun ihtiyaçlarını daha derinden anlarsınız. Peki, sen rüyalarını sadece rastgele görüntüler olarak mı görüyorsun, yoksa bilinç dışının sana gönderdiği bir mesaj olarak mı? Bu sembollerin dilini öğrenmek, hayatına nasıl bir yön verebilir? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum. Şimdi Carl Jung'un felsefesinin nihai hedefine, yani ruhsal bütünlüğe odaklanacağız. Bu kural sadece bir zaman çizelgesi değil, aynı zamanda kendimizin en bütün ve dengeli versiyonunu inşa etme sanatıdır. Peki, bütünlük nedir ve bu kural bizi nasıl bu hedefe ulaştırır? Jung'a göre insan ruhu sürekli olarak bir denge arayışındadır. Bilinçli ve bilinç dışı zihin, iç ve dış dünya, çalışma ve dinlenme gibi zıt kutuplar arasında bir denge kurmaya çalışırız. Zihin bu dengeyi sağlamakta başarısız olursa, ruhsal bir huzursuzluk ve tatminsizlik ortaya çıkar.
sekiz saat kuralı, bu dengeyi bilinçli bir şekilde sağlamak için tasarlanmış bir yapıdır. sekiz saat çalışarak dış dünyadaki sorumluluklarımızı yerine getiririz. sekiz saat uyuyarak bilinç dışımızın sesini dinler ve ruhumuzu besleriz. sekiz saatlik kişisel zamanımızda ise bu iki dünya arasında bir köprü kurarız ve kendi benliğimizi güçlendiririz. Bu kuralı bir hafta boyunca uygulamak yaşamınızdaki dengesizlikleri görmenizi sağlar. Belki de sürekli çalışarak kişisel zamanınızdan çalıyorsunuzdur. Bu durumda ruhunuzun derin bir dinlenmeye ve kendini beslemeye ihtiyacı olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da belki de uykunuzdan feragat ediyorsunuzdur. Bu durum bilinç dışınızın size hayati mesajlar göndermesini engeller. Bu kural bir nevi ayna görevi görür ve size şu an hangi alana daha çok ihtiyacın var sorusunu sorar. Jung'un felsefesiyle bütünlük sadece bir iyi hissetme durumu değildir. O, tüm parçalarınızın, ışık ve gölge, bilinç ve bilinç dışı, bir araya geldiği ve birbiriyle uyum içinde olduğu bir durumdur. sekiz saat kuralı, bu bütünlüğü inşa etmek için size bir fırsat sunar. O, hayatın her yönünün bir amacı olduğunu ve her birinin bütünlüğünüz için gerekli olduğunu gösterir. Bu yedi bölüm boyunca anlattıklarımızı düşündüğünüzde, sekiz saat kuralının size en çok hangi alanda yardımcı olabileceğini düşünüyorsunuz? Yaşamınızdaki hangi dengesizliği düzeltmek istersiniz? Düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum.